Arkadaşlar merhaba, ben okul öncesi alan öğretmeni Onur Teke. Bugünkü konumuz öğretmen atamaları. Başlıkta da gördüğünüz gibi atamalara dair en kritik üç gün bizi bekliyor. Çok kritik. Neden hocam üç gün çok kritik? Önceki üç gün değil, sonraki üç gün değil. Neden bu üç gün? Çünkü üç gün sonra biliyorsunuz seçimler var. Ne seçimi hocam bilmeyenler için daha geçen sene seçim yapmadık mı? Geçen sene yaptığımız seçim farklı bir seçimdi. Bu sene yaptığımız seçim farklı bir seçim. Geçen sene milletvekillerini ve Cumhurbaşkanını seçmiştik. Bu sene ise belediye başkanlarını, mahalle muhtarlarını vesaire seçeceğiz. Mahalle muhtarları önemli değil ama özellikle büyükşehir belediyeleri hükümetin çok önem verdiği, almayı çok istediği bir konu. Neden hocam? Çünkü yıllarca büyük şehirlerin çoğu AK Parti'deyken beş yıl önce iki bin on dokuz seçiminde neredeyse tüm büyük şehirleri Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. E hocam bize ne bundan? Bu bizi niye ilgilendiriyor? Bize ne seçim varsa biz politikacı mıyız diyecek olursanız keşke öyle olsa. Aslında ilgilendirmemesi gerekiyor ama bu ülkede seçim her şeyi, herkesi, her sektörü ilgilendirir. Öğretmeni de ilgilendirir, doktoru da ilgilendirir, herkesi de, emekliyi de herkesi ilgilendirir. Peki o zaman bizi ilgilendirecek boyutunu söyleyelim. Öncelikle biz aylardır ne bekliyorduk? Bir seçim oldu. Tayyip Erdoğan bir kez daha seçildi ve birkaç aylık süreçten sonra belediye seçimi hazırlıkları başladı. Ne bekliyorduk? Atamalar yazdan beri gecikti, gecikti. Sınav Ağustos'ta oldu. Ekim dendi, Kasım dendi, Aralık dendi, Ocak, Şubat derken Mart'ın sonuna geldik. Hala atamalardan net bir ses yok. Bugüne kadar tek bir ses geldi. O da Mehmet Şimşek'ten net bir ses geldi. Dediler, dedi ki sadece emekli olanlar kadar atama yapacağız. Bu da çok net bir ifade. yirmi yirmi beş bin kişi emekli olacak. Bu da sayıyı hemen hemen göstermiş oluyor. Bunun dışında hiçbir haber olumlu, olumsuz, iyi, kötü verilmedi. Bu kadar sessizlik hayra alamet değil. Neden hocam hayra alamet değil? Çünkü geçen sene yaptığımız seçimde Cumhurbaşkanı bu ülkenin en yetkili kişisi şunu demişti. Öğretmen atamalarında mülakatı kaldırıyoruz. Kesin net bir ifadedir. Ülkedeki ister kamu sektörü olsun, ister özel sektör olsun. Kim olursa olsun, A'dan Z'ye hangi sektör olursa olsun Cumhurbaşkanı'nın sözüne bağlı kalmak zorundadır. Cumhurbaşkanı'nın bir sözü hepsi için bağlayıcıdır. E hocam ne oldu peki? Uygulandı mı? Uygulanmadı. Cumhurbaşkanı bunu dedikten sonra Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin hayır mülakat yapacağız dedi. Biz ondan sonra bekliyoruz, bekliyoruz. Seçim gelir Cumhurbaşkanı konuşur, mülakat kaldırılır. Seçim gelir Cumhurbaşkanı konuşur, mülakat kaldırılır diye. Mesela beklentilerimizden birisi bu.
Benim bir beklentim bu. Birçoğunuzun da beklentisi budur. Tabii ümidini kesenler var. Mülakat devam etsin diye savunanlar var. E, mülakata karşı çıkanlar var. Mülakat kalkmasın ama bu haliyle devam da etmesin. Revize edilsin. E, bizim lehimize olacak şekilde uygulansın diyenler var. Farklı görüşlerin hepsine saygılıyız. E, artık bu üç gün içinde mülakata dair Cumhurbaşkanından kesin bir sayı, e, kesin bir açıklama kaldırdık. Gelmediği sürece mülakat uygulanacakmış gibi hareket etmeye devam edebiliriz. İkinci bir belirsizliğimiz kontenjan. Hocam neden belirsiz kontenjan? Çünkü Mehmet Şimşek dedi, e, emeklilik kadar alınacak. Ancak biz aylardır atamaların gecikmesi, atamaların gecikmesi bir de seçimin olmasından dolayı yüksek bir atama ümit ediyorduk. Gelmedi. Birkaç gün önce Yusuf Tekin şöyle dedi. Ee, ne dedi tam, tam hatırlamıyorum ama içerik şuydu. Öğretmenleri mutlu edecek bir sayı açıklayacağız. Şimdi bu çok politik bir ifade. Neden politik bir ifade? Sayın Bakan'a saygı duyarız. Tüm bakanlara saygı duyarız ama yani mutlu edecek bir sayı açıklayacağız diye bir açıklama yapılmaz. Mutlu edecek sayı her neyse açıklanır. Yani bu biraz politik bir ağız. Yani öğretmeni mutlu edecek atamayı yapacağız ne demek? Bekleyen öğretmen beş yüz bin. beş yüz bin atama mı yapacaksın? Yapacak mısın? Diyelim ki yapmak istiyorsun. Yapmak istemez mi? Tabii ki ister. Hangi Milli Eğitim Bakanı atama yapmak istemez? Ama Mehmet Şimşek ne dedi? Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Yani ülkedeki tüm parayı yöneten, ülkenin tüm kuruşu üstünde söz sahibi olan kişi, kemerleri sıkacağız. E, istediğimiz hedeflere ulaşamadık. Sadece emekliler kadar atama yapacağız dedi. E şimdi bu söylendikten sonra senin öğretmenleri mutlu edecek atamayı yapacağız demen çok havada kalıyor. Niye söyledim bu lafı? Senin elinde değil. Aksi açıklamalar da ortada ve somut bir adımın da yok. O zaman bunu söylemek biraz doğru olmadı. Hani kaç öğretmeni memnun edecek sayı kaç? beş yüz bin bekleyen var. iki yüz bin atama mı yapacaksın? Bu mu? yüz bin mi me- memnun edecek? altmış bin mi? otuz bin mi? on bin mi? bin mi? Ha, işin gerçeğini konuşacak olursak. Kaç atama yaparsanız yapın. Kaç kontenjan verirseniz verin. Tabii imkanlar doğrultusunda en iyisini verirler umarım. Kaç kişi atarsanız atayın, atananlar memnun olacak, atanamayanlar mutsuz olacak. O zaman sizin öğretmenleri mutlu edecek atamayı yapacağız demeniz doğru değil. Tekrar ediyorum. Kaç atama yaparsanız yapın. Atananlar mutlu olacak, atanamayanlar mutsuz olacak. Bu iki iki daha dört. O zaman sizin sizi mutlu edecek atamayı yapacağız demeniz doğru değil. Düşünsenize biz mesela Examonline'da dersler yapıyorsunuz biliyorsunuz. Bana mesaj atıyorsun. Hocam kaç saat ders işlenecek, kayıt olmak istiyorum diyorsun. Ben sana diyorum ki sizi mutlu edecek dersler yapılacak. Ya hocam alay mı ediyorsun benimle dersin.
Veya düşünsene mesela inşallah kontenjanlar açıklanır, Allah izin verirse bir tercih programımız olacak. Diyeceksin hocam tercihleri nasıl yapacağız, nelere dikkat edeceğiz, nasıl bir program olacak, nasıl bir görüşme olacak? Ben diyeceğim ki sizi mutlu edecek bir çalışma yapılacak. Yani bunu herhangi biri söylesin anlarım. Ama bunu bir bakan söylememeli. Bir bakanın söylediği söz beni mutlu edebilir, beni üzebilir, bu ayrı ama net olmalıdır. Ben bilmeliyim ki bakan böyle bir hareket yapacak. Ki ona göre pozisyonumu alayım. Zaten bekleyenlerin çoğu bundan şikayetçi. Hocam bize Ağustos ayında deselerdi. Örneğin okul öncesinden iki bin atama yapacağız. Ben misal iki bin birinci sıradayım. Her ihtimale kendimi hazırlardım. Veya bin dokuz yüzdeyim ama mülakatla geriye gidebilirim. Her ihtimale kendimi hazırlardım. on bindeysem de hiçbir şey ummazdım. Gibi. Ama şimdi bakıyorsun. Geçen atamada üç bin iki yüz kişi atanmış. Ondan önceki atamada yedi bin beş yüz kişi atanmış. Bir okul öncesi öğretmeni kaç beklesin şu an sayıyı? Mümkün mü? Bana mesela bununla ilgili sorular geliyor. Geçenlerde bir şey paylaşmıştım. Görmüş olabilirsiniz. Ben yirmi bin atamada sekiz yüz altmış üç okul öncesi öğretmeni atandığını da gördüm. yirmi bin atamada yedi bin beş yüz okul öncesi öğretmeni atandığını da gördüm. Ne demek bu? yirmi bin atamada sekiz yüz altmış üç nereye, yedi bin beş yüz nereye? Evet, ikisini de gördüm. İkisi de bir iki yıl arayla oldu. Birisi iki bin yirmide, birisi iki bin yirmi birin ek atamasında falan öyle bir şey vardı. Yani bu kadar kısa süre içinde bu kadar farklı bir değişkenlik gördüler. E doğal olarak birisi diyor ki ben dokuz bin bekliyorum. Birisi diyor ki ben iki bin bekliyorum. İkisi de kendince haklı. Ne diyeceksin? Doğal olarak ikisi de belirsizliğe düşüyor. İkisi de umutsuzluğa düşüyor. İkisi de sıkıntı yaşayacak. Şimdi tabii ki şunu diyeceksiniz. Hocam sıkıntı yaşamasın. Yani her ihtimale hazırlıklı olsun, çalışsın. Ben de bunu söylüyorum. Yani atanamayacakmış gibi, atanamamış gibi hissederek çalışın. Yarın bir gün iyi bir kontenjan gelir de atanırsan düğün olsun bayram olsun. Atanamazsan bir kaybın olmaz. Evet, mantıklı konuşuyoruz. Doğruyu konuşuyoruz ama bunu çoğunluk uygulayamıyor. Duygular beynin önüne geçebiliyor. Bu da gayet insanidir. Doğrudur demiyorum. Yanlıştır. Böyle yapanlar hata yapıyorlar. Ancak insanidir. İnsan hata yapabilir. İnsana, e, insanı hataya iten bazı sebepler vardır. Sistemsel sebepler, duygusal sebepler, mantıksal sebepler gibi gibi gibi. İşte biz ülke sistemi olarak insanları çoğu zaman hataya itiyoruz. Yani olması gerektiği gibi çoğu şeyi yaptığında sonuç alamıyorsun.
Gibi. Peki hocam, olumlu senaryo nedir? Biraz bundan bahsedelim. Olumsuz senaryo nedir? Biraz bundan bahsedelim. Olumlu senaryomuz şudur arkadaşlar. Ee, kontenjan konusunda çok olumlu bir senaryo göremiyorum. Artık Mehmet Şimşek net bir ifade kullandı. Emekliler kadar. Bu sayının yirmi yirmi beş bin olacağını düşünürsek en fazla ne olur? Hani biliyorsunuz tüm hükümet kanadı, bakanlar, valiler her yerde piknik organiza-, piknik diyorum, iftar organizasyonları, mitingler, bakanlar mitinglere katılıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Ee, tabii ki hepsine saygı duyuyorum. Eleştirmek için söylemiyorum. Kendi içlerinde, kendi partileriyle bir bütünleşme örneği gösteriyorlar. Aksini düşünene de saygı duyarım. Hocam bakan mitinglere gitmemeli diyene de saygı duyarım. Gitmeli diyene de saygı duyarım. Bakan iftar programı yapmamalı diyene de saygı duyarım. Yapmalı diyene de saygı duyarım. Konumuz bu değil. Ama şu, yani bu kadar kenetlenmişler, bu kadar istiyorlar, bu kadar mücadele ediyorlar, şunu yapabilirler. Ya bakanımız emekliler kadar dedi, bu sayı yirmi yirmi beş bin ama biz size değer veriyoruz, biz sizin oyunuza talibiz, biz bunu otuz otuz beş bin yapalım. Bu üç gün içinde olumlu senaryo bu olur. Kontenjanla ilgili. Olumsuz senaryo ise mevcut yirmi yirmi beş kalmasıdır. Peki hocam, bir de mülakat konusunda olumlu olumsuz senaryoya bakalım. Çünkü zaten bizim beklediğimiz iki tane nokta var. Birisi mülakat, birisi kontenjan. Gerisi çok umurumuzda değil. E, mülakat konusunda olumlu senaryo ne olabilir? Tıpkı bir önceki seçimde konuştuğu gibi Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha burada konuşup bir atama müjdesi vererek, e, seçim müjdesi vererek mülakatsız atama yapıyoruz diyebilir. Bu olumlu senaryo. Olumsuz senaryo ne? Hiç bundan bahsetmez. Atama gündemine hiç girmez. Bu şekilde seçime gidilir. Seçimden sonra zaten ben mutlu bir haberin verileceğine çok inanmıyorum. Çünkü neden mutlu haber verecekse bunu şimdi vermesin? Mantıken düşünelim. Benim bir mutlu haberim varsa, üç gün sonra da seçim varsa bunu üç günden sonraya saklamam. üç gün önce açıklarım ki bana oy olarak dönsün. Çünkü ben niye bu kadar çalışıyorum? Valiler il il gezerek çalışmalara katılıyor. Bakanlar il il gezerek çalışmalara katılıyor. Bizzat Cumhurbaşkanı belediye başkanlığı seçiminde miting yapıyor. E bu kadar çalışılıyorsa, iyi bir haber varsa bu seçimden önce gelir. Bu, bu benim anlayışım. Aksini düşünene saygı duyarım. Hocam ne yapacağız? Yine benim her zaman söylediğim gibi her halükarda her zaman hazırlıklı olalım. Ben bunu Ağustos'ta da söyledim. Takip edenler bilir. Eylül'de de söyledim. Ekim'de de söyledim. Hocam ne yapalım? En kötüye göre çalış. Hocam ne yapalım? En kötüye göre çalış. Hocam Ekim geldi, ne yapalım? Hala haber yok. En kötüye göre çalış. İyi haber gelirse düğün bayram, bir kaybın yok. Kötü haber gelirse maksat kaybın olmasın. Dedik ya, olumlu senaryo, olumsuz senaryo. Biz hep olumluyu beklersek sonuç olumsuz geldiğinde sıkıntı yaşarız. Ama olumsuza karşı tedbirli alırsak, e, tedbirli olursak ve o olumsuz haber gelirse o kadar sıkıntı yaşamayız.
Yine bunu söylüyorum. Aralık'ta, Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta ne söylediysem bu. Yarın bir gün haber gelmez, Nisan, Mayıs'ta bir daha bu videoyu çekmek zorunda kalırsam yine aynı şeyi söyleyeceğim. En kötüye hazırlıklı olun. Şunu diyenler oluyor. Hocam bunca zaman geçti. Gerçekten süre kaybettik. Şu saatten sonra çalışmak bizi kurtarır mı? İnanın bana kurtarır. Niye hocam? Neye dayanarak bunu söylüyorsun? Arkadaşlar siz bu sınava belki bir defa, belki iki defa, belki beş defa hazırlandınız. Ama ben belki on bin kişinin hazırlandığına tanık oldum. Şu zamanlarda başlayıp gerçekten dört beş saatini istikrarlı ayırıp verimli çalışarak doğru kaynaklardan, doğru yöntemlerle, doğru şekilde çalışarak atanan yüzlerce kişi gördüm. Şu zamanlarda sıfırdan başlayıp, şaka yapmıyorum. İnanın bana. Veya iyi kötü temeli olup son iki ay çalışıp derece yapanı gördüm. Ama onun biraz temeli vardı. Temelin de olmadığını düşünelim. Sıfır olduğunu düşün. Ağustos'ta sınav bitmiş, altı yedi ay geçmiş, her şeyi unutmuşsun. Bugün üç dört saat başlayarak her şeye hazırlıklı çalışırsan sonucun olumlu olması muhtemeldir. Çünkü gördük, çok örneğini gördük. Neden olmasın? Ben inanmadığım hiçbir şeyi söylemem. Yapıldığını gördüm çünkü. Ha hocam çalışırsak kesin atanacak mıyız? Hayır. Çalışırsak kesin atanacaksın diye bir şey yok. Çünkü beş yüz bin kişi bekliyor arkadaşlar. Kolay değil. Özellikle DİKAP, okul öncesi bu branşlar. Ama çalışmazsan kesin atanamayacaksın. Kontenjanda değilsen, yeni sezon işte kaç, kaç ay var? üç buçuk dört ay var. Bu dört ayda çalışmazsan kesin olarak atanamayacaksın. Bu belli. Çalışırsan belki atanırsın. Ama çalışmazsan kesin atanamayacaksın. Bu şansı zorlamak, işi kadere, talihe, kısmete bırakmamak gerekiyor. E, neydi? Tam aklımda değil ama biz sizin kaderinizi çabanızla bağlı mı kıldık diyordu. Ona benzer bir ayet vardı. Kaderinizi çabanıza bağlı kıldık gibisinden bir şey. Hani çabayı gösterelim. Ondan sonra biz Allah'a, kadere, kısmete, şansa, nasibe bırakalım derim. Evet, son üç gün bu şekilde beklentilerimiz, olumlu senaryolardan bahsettik, olumsuz senaryolardan bahsettik, ne yapacağımızdan bahsettik, ne beklediğimizi ve neden beklediğimizden bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinizin yolu bahtı açık olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.